185 ile 189 yılları arasında Dreighan'da büyük savaş gerçekleşti. Kara Ejderha Markthanan, ejderhalara önderlik ederek Dreighan'ı yakıp yıktı ve ülkeyi küle çevirdi. Sherekhanların büyük desteğiyle Dreighan bölgesi kabileleri ejderhalara karşı uzun süre direnç gösterdi ve sonunda üstünlüğü ele aldılar. Ejderhalar hem Markthanan hem de Garmoth'un kaçmasıyla mağlup edildi. Büyük savaştan geriye kalan Sherekhanlar savaş yaraları nedeniyle ölüyordu. Bu kadar güçlü ve dayanıklı olmalarına rağmen Sherekhanların kolayca ölmesi, ejderha kanına bulanmanın bedeli veya laneti olarak yorumlandı. Tek başına bir ejderhayı öldüren Akum, son nefesini vermeden önce öldürdüğü ejderhanın dişini varisine verdi ve bunu toprağa gömerek yağmurun kutsadığı yere yerleşin dedi. Ejderhanın lanetiyle ölüp giden atasının sözlerine kulak veren varis, kabilesi ile birlikte uzun bir yolculuğa başladı. Sherekhan Demir Madeni de dahil olmak üzere Dreighan'ın en doğusu terk edildi. Bir grup Sezec, şefleri Valorito tarafından Karadağ'ın altındaki artık terk edilmiş olan Sherekhan Demir Madeni'ne götürüldü. Orada Ejderha Markthanan'ı buldular. Ejderha eğer ona hizmet ederlerse intikamını aldıktan sonra Dreighan'ın kontrolünü onlara vereceğini vaat etti. Sezec lideri Valorito bu teklifi kabul etti. Sezekler ejderhayı iyileştirmek için yüksek saflıkta kara taşlardan bir kule inşa etmeye başladılar. Akum'un ölmesiyle 199 yılı itibariyle Sherekhan kabilesinin hayatta kalan son üyesi Tagahl Sherekhan oldu. Calpheon'da bir ejderha ortaya çıktı ve bölge halkına terör estirdi. Calpheon ulusu Dreighan'dan Sherekhan'ın yaşayan son torunu olan efsanevi ejderha avcısı Tagahl Sherekhan'ı görevlendirdi. Tagahl, korkunç bir savaştan sonra ejderhayı yenmeyi başardı. Fakat Calpheon kendisine vaat edilen ödülü vermeyi reddetti.
Tagahl, misilleme olarak Calpheon topraklarını, ülkeyi ve ulusu lanetledi ve bir gün başka bir ejderhanın bu topraklara geleceği ve Calpheon'un sonunu getireceği kehanetinde bulundu. Ardından hiçbir iz bırakmadan kayboldu. Kuzeyde yıllar geçtikçe hafızası yerine gelmeye başlayan Caphras, yaşadıklarını hatırlamaya başladı. Kafasının içinde sürekli duymakta olduğu Hadum'un fısıltıları da bu rejenerasyon sürecini hızlandırıyordu. Sonunda olanları hatırladı. Kron Kalesi'ndeki çağrının başarısızlık değil, sadece bir başlangıç olduğunu anımsadı ve kızı ile eşini İlya adasında bırakarak halkını Hadum'un gölgesinden, karanlığından korumanın bir yolunu bulmak için Kron Kalesi'ne gitti. Kaleye girdiğinde Caphras korkunç bir manzarayla karşılaştı. Kara ilahi ağacın, Elvia'nın Kamasilve ağacının bir fidanı kök salmıştı. Bu, Hadum'un dünyaya geçebildiği anlamına geliyordu. Fidanı kazıp çıkardı, kristal bir bilyenin içine yerleştirdi ve Hadum'un gücünü yok etmenin yollarını aramak üzere yola koyuldu. 226 yılında Ejderhalar Diyarı'nda uzun süren kuraklık sona erdi. Kuraklık boyunca halkın dayanışma içerisinde bir arada yaşadığı Duvencrune, Dreighan'ın yeni başkenti olarak inşa edildi. 40 yıl sonra yağan yağmur, kuruyup kalan Dreighan kanyonlarında bitmek bilmeyen seller ve göller oluşturarak, ejderhanın dişinin uykuya daldığı toprak olan Duvencrune'un doğuşunu müjdeliyordu. Uzun süren gezgin hayatından yorgun düşen Sherekhan'ın mirasçıları, rahata kavuşacakları toprakları bulmuşlardı ama bedenleri eskisine göre küçük ve zayıftı. Onların üzerine çöken felaket sadece kıtlık değildi. Devlerden de büyük bedene sahip Sherekhanlar iken sonraki nesilleri giderek küçüldü ve güçlerini kaybettiler. Fakat buna rağmen yerleşebilecekleri toprakları bulmanın verdiği mutluluğa kıyasla vücutlarının küçüklüğü onlar için sorun bile sayılmazdı. 233 yılında 4. Kral Imur Nesser ile kendilerini antik kalıntıların koruyucuları ilan eden Aakman kabilesi arasında önce yalnızca fikir ayrılığı olarak görünen sorun büyüdü ve bir çatışma patlak verdi. Akmanlar ile Nesser kraliyet ailesi arasındaki çatışma beklenen olaylardan biriydi.
Valencia'nın kuruluşundan önce var ola gelen Akmanlar, kendilerine ait olan yapı ve bölgeler dışında sunulan hiçbir yere tabi olmadılar. Valencia çölündeki taş oda, kadim eser gibi yapılar üzerindeki hak iddiaları nedeniyle aralıksız olarak krallık ile çatıştılar. 4. Kral Imur Nesser ise Akmanları hanedana bağlı şekilde tek çatı altında toplamayı kendisine amaç edinmişti. Çölün bilgesi Danuman, kadimlerden gelen bir sırrı, halkın da bunu bilmesi gerekir diyerek kitlelere açıklamaya çalıştığı için Valencia'dan sürgün edildi. 234 yılında Gölge Şövalyeleri ve Işık Kardeşliği, Kzarka'yı Calpheon'daki hapishanesinin mühürlü girişinden çağırmaya çalıştı. Yeni kurulan Volkyrie filosunun lideri Enslar, ekibiyle birlikte ayini durdurmak için kendini feda edince bu girişim engellendi. Göreve katılmadığı için Volkyrie filosundan hayatta kalan tek kişi Vella oldu. Vella aynı zamanda Volkyrie filosunun en genç üyesiydi. Hayatta kalan gölge şövalyeler, Calpheon'un kuzeybatısındaki dağların tepesinde bulunan gözlerden uzak eski bir tapınağa çekildi. Bu sırada Valencia'da sabrı ile ünlü olmayan Kral Imur için bardaktan son damla da taşmıştı. Akmanlara birkaç kez gönderilen barış teklifi geri çevrilince kral öfkesine yenik düştü. Kralın ordusu Akman bölgesine gönderildiğinde sonuçları tek taraflı katliamdan farksızdı. Etrafa saçılan cesetlere ve günlerce süren katliama rağmen Akmanlar teslim olmadı. 234 sonu ve 235 yılı içerisinde Çağrı tarikatçıları tarafından bir kara güneş ayini başlatıldı. Ayin neticesinde ortaya çıkan kara ölüm tüm kıtayı kasıp kavurdu. Valencia topraklarında insanlar bu hastalığı Akmanları katleden Kral Imur'a karşı Tanrı'nın öfkesini ifade etme şekli olarak yorumladılar. Diğer krallıklarda da bu felaketin sorumlusu Kral Imur olarak görülecekti. Fakat farklı bir sebeple. Bu korkunç hastalığın merhameti ya da istisnası yoktu. Yoksul, fakir veya soylu herkese bulaşıyordu. İnsanlar birbirinden uzaklaşmaya başlayarak ilişkilerini kesti.
Çöl üzerinden Valencia'ya gidip gelen tüccarlar aracılığıyla hızla yayılan kara ölüm, Balenos, Serendia, Calpheon ve Valencia krallığındaki tüm yerleşkelere bulaştı. Kamasilva bölgesinin kuzey sınırlarının karanlık ruhlar tarafından istila edilmesine neden oldu. Ayrıca Balenos üzerinden İlya adasına kadar uzandı. Calpheon'da bu hastalığa yakalandığı düşünülen herkes kale dışına sürüldü. Caphras, Florin'de bir mağarada kara ilahi ağacın fidanı üzerinde yıllarca çalıştı ve sonunda kara ruhların gücünü kara fidanla birleştirdiğinde ağacın tüm karanlık gücünü kaybedip orijinal ışığını geri kazandığını keşfetti. Hadum'u durduracağına olan inancı artan Caphras, mağaradan çıktığında dünyanın karanlıkla kaplı olduğunu gördü. Yakınındaki köyde neredeyse her hanede en az bir ölüm vardı. Eşi ve kızı aklına geldi, hemen İlya adasına gitti. Ne yazık ki eşi kara ölüme yenik düşmüştü. Bu ayini durdurması gerektiğini biliyordu. Kızını bile ziyaret etmeden Valencia'ya doğru yola koyuldu. Bacolla Derisio, Elion Kilisesi başrahipliği görevinden istifa etti. Sonraki 30 yıllık zaman dilimi içinde bir noktada Lehart Motenon başrahip olarak atandı. Bu 30 yıl içerisinde atanan diğer başrahipler hakkında henüz bir kayıt bulunmuyor. Bu aşamaya kadar izleme nezaketi gösterdiysen teşekkür ederim. Kendine çok iyi bakıyorsun.